Sağ olun. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Kameralar geri geldi.
Çok güzel bir cevap verdiniz. Öyle bir okul yok. Yok yapsanız size yanıtlayayım.
Ben de size onunla bir cevap vereceğim.
İnşallah. İnşallah ama sizin soran herkes sizin yazınız geliyor. Valinin resmi yazısıyla beraber.
Tamam.
Kurulu, Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı'nın bütçe, kesin hesap ve Sayıştay adet Sayıştay raporu bulunmaktadır. Sayın Bakan'a söz ver. Temsilcilerinin bakan yardımcılarımızdan başlamak üzere komisyonumuza kendilerini tanıtmalarını istirham
Kalite Kurulu Başkanı Profesör Doktor
Vekilleri, üyeleri, Yükseköğretim Kurumu Başkan Vekili Metin Topçuoğlu.
Ercan Türk, Strateji Geliştirme Başkanı.
Ömür Fatih Karakullukçu, Destek Hizmetleri Genel Müdürü.
Özgür
Genel Müdürü.
Kemal Bülbül, Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürü.
Daire Başkanı.
Zerrin Ekiz, Yükseköğretim Kurulu Strateji Geliştirme
yapmak üzere Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'e söz veriyorum. Sayın Bakanım, süreniz otuz dakikadır. Buyurun lütfen.
Plan ve Bütçe Komisyonumuzun çok değerli başkanı, değerli milletvekilleri, Milli Eğitim Bakanlığı, Yükseköğretim Kurulu, Yükseköğretim Kalite Kurulu, Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Daire Baş, e, Seçme Yerleştirme Merkezi Başkanlığı ve üniversitelerimizin iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun teklifleri ile iki bin yirmi iki yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu tekliflerini sunmak, iki bin yirmi iki yılı Sayıştay raporları üzerinde değerlendirme yapmak ve bakanlık faaliyetlerimiz ile hedeflerimiz hakkında bilgi vermek üzere huzurlarınızda bulunmaktayım. Bu vesileyle komisyonumuzun başkan ve tüm üyelerini saygıyla selamlıyorum.
Konuşmama başlamadan önce geçtiğimiz günlerde büyük bir coşkuyla yüzüncü yılını kutladığımız Cumhuriyet Bayramımızı tebrik ederim. yüzüncü yılının birikimiyle önümüzdeki yıllarda Cumhuriyete sahip çıkacak ve koruyacak nesiller yetiştirme sürecindeki destekleriniz için sizlere teşekkürlerimi sunmak isterim. Aynı şekilde geçtiğimiz Cuma günü ölümünün seksen beşinci yılında saygıyla andığımız, Cumhuriyetimizi kurarak bizlere hediye eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü huzurlarınızda bir kez daha saygıyla anıyorum. Cumhurbaşkanı olmasaydım Milli Eğitim Bakanı olurdum sözleriyle yücelttiği bir sorumluluğu taşıma pozisyonunda olduğumuzun bilinciyle var gücümüzle çalışmaya devam edeceğimizi bir kez daha vurgulamak isterim. Aynı şekilde önümüzdeki günlerde de hep birlikte bizleri yetiştiren, üzerimizde hakkı ödenemeyecek boyutlarda emeği olan ve şimdi de birlikte ülkemizin eğitim sorumluluğunu yüklendiğimiz öğretmenlerimiz için çok önemli bir günü kutlayacağız. Bu vesileyle başta baş öğretmen Atatürk olmak üzere ebediyete irtihal eden bütün öğretmenlerimizi saygıyla anıyorum. Hayatta olan öğretmenlerimize sağlık ve mutluluk diliyorum. Birlikte çalışmaya devam ettiğimiz meslektaşlarıma da başarılar temenni ediyorum. Sayın Başkan, değerli komisyon üyeleri, hepinizin bildiği gibi eğitim, zamanın ruhuna uygun olarak değişen ve gelişen, birikim ve tecrübeler ışığında yenilenen dinamik bir süreçtir. Eğitim, beşeri sermayenin inşasının, toplumsal kalkınmanın ve nihayetinde tüm alanlardaki ulusal hedeflere ulaşmanın vazgeçilmez unsurudur. Güçlü Türkiye'nin gelecek iddiasının en önemli odak noktalarından birisi beşeri sermayenin niteliğini artırmaktır. Bu da her bir öğrencimizin sorumluluk sahibi, milli ve manevi değerlerimizle mücehhez olarak yetiştirilmesiyle mümkün olacaktır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da ifade ettiği gibi eğitim ile hem kalkınma hem de milli birlik ve beraberliğin sağlanması arasında çok güçlü bir bağ bulunmaktadır. Bireylerin eğitim seviyesi arttıkça ülkemizin siyasi, sosyal ve ekonomik gelişimi de aynı oranda artmaktadır. Güçlü, donanımlı ve vizyon sahibi eğitim kurumları olan ülkelerde refah da doğru orantılı olarak artmaktadır. Eğitim sistemi bunu yaparken millet olma bilincini ve bir arada yaşama kültürünü de bireylere kazandırmalıdır. Bireyin yaşadığı topluma uyum sağlaması, iyi bir insan ve iyi bir vatandaş olması ancak nitelikli bir eğitim vasıtasıyla gerçekleşebilir. Eğitim ve öğretimdeki her olumlu gelişme bir milletin varlığının devamlılığı, kalkınması, güçlenmesi ve müreffeh yarınlara ulaşmasında önem, hayati öneme sahiptir.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında daha müreffeh bir Türkiye'nin şafağında eğitim sistemimizi kendini tanımanın ve iyi insan olmanın şartlarını içeren bir özgürleşme süreci olarak yapılandırıyoruz. Kendi medeniyet değerlerimiz ekseninde dünyayı kavrayan güçlü bireylerin kültür, sanat ve teknoloji odaklı gelişmelerine dayanan yeni bir sistematik oluşturma çabasındayız. Türkiye'nin bugün olduğu gibi yarın da ideal mefküresini tam, tanımlayabilmesi bakımından hayati bir öneme sahip olan ve maddi altyapısı büyük oranda tamamlanmış bir zeminde kurulacak olan bu yeni eğitim öğretim sistematiği, maarif çağı olarak tecelli edeceğine inandığımız Türkiye Yüzyılı idealinin gerçekleşmesi için kritik bir önem arz etmektedir. Son yirmi yılda büyük oranda tamamlanan bu altyapı üzerinde kendi sistemimizi inşa etmenin, istişareye dayalı ve milli bir bilinçle kendi modelimizi üretmenin tam vakti olduğuna inanıyoruz. Bizim modelimiz hem insani varoluşumuzun evrensel doğasına uygun ve onu geliştiren bir felsefe üzerine kendisini konumlandıracak, hem de ait olduğumuz tarihin, geleneğin ve medeniyetin temel karakteristiğini taşıyan milli bir içerikte şekillenecektir. Ancak bu sayede eğitimde arzu ettiğimiz hedefleri yakalayabilir, gençlerimizin hem doğal ve fıtri gelişimini esas alan hem de pedagojik ihtiyaçlarını karşılayabilen zengin bir müktesebat üretebiliriz. Bu şüphesiz ki bizim müntesibi ve takipçisi olduğumuz büyük ve kadim medeniyet vizyonumuzun da bir gereğidir. Bu inançla erkek, erken çocukluk eğitiminden başlayarak eğitim ve öğretimin her kademesinde bütün bireylerin nitelikli eğitime eriştiği bir eğitim sistemi oluşturmayı hedeflemekteyiz. Bütün çalışmalarımızı bu hedefe uygun olarak yürütmekte, eğitim politikalarımızı bu doğrultuda şekillendirmekteyiz. Komisyonunuzun tüm milletvekillerine milli meselemiz olan eğitime duydukları ilgi, sağladıkları destek ve eğitimi daha üst seviyeye çıkarma noktasındaki yapıcı eleştirileri için şimdiden teşekkür ediyorum. Sorunların üstesinden hep birlikte geleceğimize de inanıyorum. Türkiye yüzyılında büyük hedeflere ulaşmamız ve gelecek kuşakların donanımlı yetişmesi toplumsal bir eğitim seferberliği, seferberliği vizyonuyla sağlanacaktır. Bu vizyon çerçevesinde eğitimin yüküne omuz vermek isteyen, başta siyasetçilerimiz olmak üzere yerel yönetimlerimiz, <clears throat> velilerimiz, tüm vatandaşlarımız, hayırseverlerimiz ve diğer paydaşlarımızı yavrularımızın geleceğini kuşatacak bu hikayenin bir parçası olmaya içtenlikle davet ediyorum.
Sayın Başkan, değerli milletvekillerim, kısıtlı imkanlarla yüz yıl öncesinde kurulan Cumhuriyetimiz bugün on dokuz milyonun üzerinde öğrencisi, bir milyonun üzerinde öğretmeni, yetmiş dört binin üzerinde eğitim kurumuyla yaklaşık yirmi bir milyonluk kitleyi dolaylı olarak da Türkiye'nin tamamını etkileyen bir aritmetiğe sahiptir. Bu da demektir ki yaklaşık olarak ülkemizdeki her dört kişiden birisi öğrenci, her seksen kişiden birisi de öğretmendir. AK Parti hükümetleri döneminde hazırlanan bütçelerin hemen hepsinde en büyük payı bakanlığımıza ayıran Sayın Cumhurbaşkanımıza, <clears throat> Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve Plan ve Bütçe Komisyonumuza bir kez daha teşekkür etmek isterim. iki bin iki yılında Milli Eğitim Bakanlığı merkezi yönetim bütçesinden en büyük payı alan dördüncü kurumda, konumda iken iki bin yirmi dört yılında da en büyük payı alan kurum olmaya devam etmiştir. Aynı dönemde eğitim bütçesinin merkezi yönetim bütçesi içerisindeki payı yüzde on nokta altmış dörtten yüzde on dört nokta altmış bire yükselmiştir. Ayrılan bu bütçeyle ülkemizdeki eğitim altyapısı, fiziki yapı, insan kaynağı ve teknolojik donanım açısından dünyada hatırlı sayılır bir konuma gelmiştir. Eğitimin tüm, tüm kademelerinde okullaşma oranları artırılmış, derslik ve öğretmen başına düşen öğrenci sayısı önemli ölçüde azaltılarak O E C D orta, ortalamasına yaklaşılmıştır. Eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmek için şartlı eğitim yardımından pansiyon kapasitesinin ve burslarının artırılmasına, taşıma yoluyla eğitime erişim hizmetinden ücretsiz ders kitapları ve yardımcı kaynaklara kadar çok kapsamlı bir sosyal politika kararlı, kapsamlı ve birbirini destekleyecek şekilde uygulanmıştır. Bu sosyal politikaların uygulanması dezavantajlı öğrenciler başta olmak üzere toplumun tüm kesimlerinin eğitim öğretim faaliyetlerine erişimini daha da kolaylaştırmıştır. Okul öncesi eğitim beş yaş grubunda okullaşma oranları iki bin iki iki bin üç eğitim öğretim yılında yüzde on bir nokta yedi iken iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında net yüzde seksen bir nokta altmış üç, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında ise yüzde seksen dört nokta doksan beşe yükselmiştir. Aynı şekilde temel eğitimde okullaşma oranı iki bin iki iki bin üç eğitim öğretim yılında yüzde doksan nokta doksan sekiz iken geçtiğimiz yıl yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında ise yüzde doksan beş nokta yirmi dokuza yükselmiştir. Benzeri rakamları orta öğretim için de vermek mümkün. Orta öğretimde de okullaşma oranı iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında yüzde elli nokta elli yedi, yani her iki öğrenciden bir tanesi orta öğretime devam ederken iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında net yüzde doksan bir nokta yediye yükselmiştir. Türkiye'de <clears throat> iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında resmi ve özel on sekiz bin altı yüz yetmiş beş okul öncesi, yirmi beş bin iki yüz on altı ilkokul, on sekiz bin seksen sekiz ortaokul ve on iki bin beş yüz otuz beşi lise olmak üzere yetmiş dört bin beş yüz on dört okulumuzda bir milyon yüz yetmiş bin altı yüz doksan dokuz öğretmen ve on dokuz milyon iki yüz yirmi dokuz bin altı yüz yetmiş yedi öğrencimiz ile eğitim öğretim sürecine devam etmekteyiz. Türkiye'de eğitim sisteminde bu anlamdaki sayısal büyümeyle beraber kalitede sürekli olarak bakanlığımızın ana gündemlerinden bir tanesi yer almıştır. Bir tanesi olarak yer almıştır. Uluslararası derecelendirme kriterlerinde de bu kendisine yer bulmuştur. En son bir sadece bir veriyi paylaşmak istiyorum. U N D P yani Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı iki bin yirmi iki İnsani Gelişme Raporu'nda Türkiye İnsani Gelişme Endeksinde eğitimde yer alan veriler ve okullaşmayla birlikte toplam yüz doksan bir ülke arasında kırk sekizinci sıraya gelmiş ve bu anlamda da sıralı